Dur dur dur, hepsi sende. Ha bunu gerçi Osurgan otuyla falan hep Osurgan otuyla hemen hemen aynı şeyler oluyor. Ama bazı sahneleri farklı. Bunu izledik mesela.
Oğlum Osurgan otunu mu izliyoruz?
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Yazık kafana.
Bir açılış yapayım. Bunlar üçlü.
Bu olay ne yaşandı? Bu olay olmadı. Bu olay bu beş bin altı yüz kişinin arasında kalsın.
Okay.
Açılış yapayım. Bunlar üçtü değil mi?
Dört Dört,
arkadaşlar. Dört, dört müydü? Ha iyi. Bir an üçün birini aldım diye korktum.
Öyle oldu zaten.
Ay.
Dördün bir... Ha iyi. Bir an üçün birini aldım diye korktum.
Öyle oldu zaten.
Dördün birini aldım Ferhat'cığım.
He doğru.
Ferhat senin matematiğin sıkıntılı. O yüzden çok üstüne varmıyorum. Bir tek toplama işlemini yapabildiğini şu an videoda söylemeyeceğim.
End of flashback.
on üç, yedi daha on yedi.
Nasıl olmuş? Baba nasıl? Valla beğendiniz mi?
Çok iyiydi bu.
Kanka bu zıplıyor.
<laughs>
Abi bot zıplamıyor. Tamam.
Botu da öldürmüyor ya kardeşim. Lan lan.
Aa.
Kardeşim sesim geliyor mu? lan
Oğlum ne yaptın ya?
Kamera. Kardeşim
Bir dakika nasıl vurdu ki? Ya çocuk da kaşınmış bu arada. Çocuk
Kardeşim sesim geliyor mu? Lan Attın.
Kıyamam ya çocuğa. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
Ben bir ben bir duş alıp geliyorum. Ha.
Uçaktayken de yapma ya.
Vay. Alihan mı koydu bunu? Doha yürüyen kıza bakacağım. Alihan mı koydu bunu? Benim videoda var mıydı bu? Yoksa Nervi mi akıl edip bunu koydu?
Uçaktayken de yapma ya.
Uçaktayken lan aşağı mı attım arkadaşlar?
Allah belanı vermesin ya. İki tane M X yüz dokuzda da rastlamazsın insafsızın çocuğu. Ağzına tükürdüm ya.
Tamam gördüm.
Yok muydu? O zaman Nervi artık seni de takip aldı. Çok güzel eski videodan alıp buraya koymuş. Teşekkür ediyorum. Ulu Türk Seda teşekkür ederim. Taner Kuş teşekkürler. Semih teşekkür ederim.
Oğlum, Paki ya paki.
Arkadaşlar mouse çekilişini devam ediyor SteelSeries. Hadi daha kulaklık var. Arada bir araç sürerken oluyor ya böyle muhabbetler.
En güzel en güzel vallahi yeter ya.
Ali şimdi de pompalayın lan birini şuraya.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey soracağım. O ses niye arabanın dışından değil içinden geldi?
Sesini yolladım kardeşim. Gel bakalım. Biz seninle hep kocaman kocaman kavga ettik. Bakalım senin yaşına, ay senin boyuna gel. Ay öyle de demeyeyim. Senin kadar küçük oldu.
Yelek almaya geleceğim abi.
Arabaya alalım.
İnsanları boyundan vurma lan şerefsiz. Friend to fire.
Şu oyunda var ya, dost ateşi <laughs> gelmesin abi.
Evet, selamun aleyküm.
Oğlum nereye la? <laughs> Ya. Ersin mi sürüyor arabayı?
Lan nasıl ya?
<laughs> Nasıl nasıl ya?
Burada gidiyordu ya bildiğim kadarıyla.
Allah tuttuğunuzu altını kanka.
Ya burada mikrofon gitti ya. Çok canım sıkıldı ona ya.
Tuttuğunuzu.
Şurada mikrofon gitti ya. Yani aptalın kamera, Doh'un kamera şeyi açıkmış. Mikrofonu açıkmış.
Altını kanka, her bu videoya yorum atana
Burada kimin taklidini yapıyorum? Bilin bakalım. Kimin R P'si dönüyor burada? Kimin roleplay'i var burada? Hadi roleplay kimin? Çok zor bir soru sordum. Kanka! Çok canlar yanacak. Kimin bu? Kimin bu? Söyleyin bakayım. Kim? Kim bu? Merak ettim. Kimin bu abi? Mezarcı diyenler var, beni bir tık üzüyorsun. Kanka! Çok canlar yanacak. Ses sakin.
yüz yetmiş tane Royal Pass kanka. Onu da önümüzdeki günlerde kanka.
<laughs> Doh gerizekasına bakar mısın ya? Bu çocuk sıkıntılı bir çocuk. Doh'la aynı evde yaşamak da sıkıntı.
Aa zıplıyor. Zıplıyor lan.
A few moments later.
Later.
Türk müsün?
Ha vuruyor değil mi burada?
Alo.
Kesin yani.
Şerefsiz ya.
İyi tutturdu.
Arap işte ne beklersin? Vura, böyle vururum işte, ağzına tükürdüm.
Lan. Biri zıpladı. Oğlum.
Merhabalar.
O ne lan? Pompalı. Ha,
Titrettin beni aslan parçası, titrettin ya.
Oğlum.
Solda adam koşuyor.
Doh'ta on tane kill var, sıkıntı olmasın.
Caner de kayıtta, onun gözünden de göreceğiz şimdi.
Doh'ta on tane kill var, olay o, o, o olay o şeyden sonra mı çıktı acaba? O maçtan sonra mı çıktı olay? Ben onu merak ettim şimdi. on kill var şimdi, mezarcıda yoksa o kadar.
Coşkuyu.
<laughs> Ya tamam tamam söylemeyeceğim.
Hadi.
Ne oldu anlamadım ben.
Hadi.
Caner de kayıtta, onun gözünden de göreceğiz şimdi. Ver coşkuyu.
Hadi.
Caner.
Abi.
Caner.
Hava, hava yardımımız yolda ama. O iyi oldu.
Caner.
Abi.
Uçak geliyor Caner.
Caner var ya. Caner çok iyi çocuk ya.
Altıma.
Caner'i Caner bayağı iyi.
Tam gö götüme. yani şey. Ya anladın işte.
O yok mu kardeşim, hemen vereyim. G-Hub kardeşim.
Vur bakayım.
Yani bir A V M daha fena.
Yemek.
Caner. Caner çok iyi. Caner var ya. Şu çocuk benim ekibimde olması lazımdı ya. Bak harcanıyorsun oğlum. Egonun yanında harcanıyorsun Caner. Ben Caner'e söyledim. Caner, Caner bu ortam, bu camiada değerlenecek çocuklardan bir tanesi. Çok iyi ama. Troll, troll amına koyayım çocuk ya. Çocuk çok iyi ya. Bak bak. <laughs> Bir abi de fena olmaz.
Yani bir A V M daha fena.
Yeni ekip arkadaşları arıyorum. Instagram'dan bana yazarsınız arkadaşlar.
Bomba bıraktım buraya abi.
Dur ben de şunu atayım. İşaret bir şey atayım mı?
Ego, ko Ego kovmaya yer mi lan? Öyle şakasına diyordur o. Çok iyi yoksa şey Caner, ben Caner'le İstanbul'daki Ego'nun evinde de konuşmuştum. Yani sen biraz de kendine çeki düzen ver.
Aha.
Kendin yürür gidersin yani bu camiada.
Boss hayırdır? Oha.
Oha.
Lan.
Boss vurdu, göremedim.
Boss hayırdır? Oha. Lan çarpıyor muydu böyle?
Sen kimsin?
Oraya geldi ya. Yoksa bu bomba işi çok zor ha. Ne oluyor? Tava mı atıyorsun?
Aynen tava attım da gitti ya.
Nereye geliyorsun?
Biz buradan hemen sizler için R P puan kartımızı kullanabilir miyiz? Hemen kullan. O kutsal rakam gidiyor arkadaşlar. yirmi altı artı beş, üç artı bir çıkıyor. üç bir, üç bir. <laughs> Güldür güldür. Ben de izledim ne yapıyorum diye böyle malı.
Dans ediyor bunlar böyle saçma sapan.
Kimle şakalarla.
Biliyor musun? İzlediniz mi o videoları? Sakinleş falan diye böyle bir dans ediyorlar. Neydi o çocuğun adı?
Ne? Vuruyor bak. Burada vuruyor. Sonra canı az diyor, tamam atla vur diyor. Atla vur demiyor ama atla ben vuracağım bak bak. Olaya bak. Ya ben hayatımda böyle bir şans görmedim abi.
Oğlum bu çocuk çok şanssız la. Bu çocuk var ya inanılmaz şanssız ya. Bu çocuk in, çok üst düzey şanssız yani bu çocuk. Bu çocuk hep benim o One Man Squad çeken çocuk değil mi? Neye kese? Abi çok iyi oynuyor. <laughs> Çok benim gibi şansı çok yaver gitmiyor.
Sonra canı az diyor, tamam atla vur diyor. Atla vur demiyor ama atla ben vuracağım bak bak. Olaya bak.
<laughs> Gene bok yolda gitmiş.
ya Ben hayatımda böyle bir şans görmedim abi. Bu Nirvana ya.
Bak bak iyiyiz abi bak.
Cihan.
Havada bayıldım ya.
Cihan değil mi? Adı.
Nerede kalmıştık? Ya ben konuşamıyorum ki.
Cihan'a istemsizce benim bir sempatim var, anlamadım. Cana yakın geliyor onu herkese.
Bir saniye lütfen. Lütfen konuşmama izin verin güzel kardeşim. Arkadaşlar
Oğlum kütüphane oynamayı özledim ya.
Konuşamayacağım. Arkadaşlar Xiaomi Poco X üç cihazda konuşamıyorum. Konuşamıyorum ama sinirlenmek istemiyorum.
İmkansız lan. Oğlum çok zor bir şey değil mi?
Ben seni yumruklamaya çalışacağım.
Oğlum küfür ederim ki. Vallahi.
Eski Wolf çiftçi mi?
Lan hoş.
Eski kurtlardan abi diyor Bulat abiden. <laughs>
Bana canım az demeyecektim.
Mücadelesi var ve biz de bu yarışta varız diyoruz ve şu an evet military inişi yaptık. Yanımda şu an Ferhat. Lan atlarken isimlerinizi sayamadığımı fark ettim.
Gel gel.
Oha.
Bir dur ya.
Öyle artık. Geç ayağa attı.
Sabah sabah. İnanamıyorum gerçekten sabah sabah bu işkence kendime yapabileceğime inanmıyorum. Ne oldu? Urfalıyım.
Yenge de çok troll.
Tamam ya, kendine gel, kendine gel.
Dur yanıyorum, gözlerime bakın. Gözlerim belli oluyor mu size?
Teki dünyaya gittim geldim.
Hatırlıyorsunuz değil mi o kadını?
Üç defa Fatih olur. Atarız videosunu falan dedim. İki günde Fatih olmak falan diye böyle. Ee, çünkü en fazla üç günde olmuştuk. Şimdi iki güne getirdik. Fakat hesap bu şekilde. Sıralama göstermiyor.
Yok mu her beğeniye bir tane daha pasarım?
Oha.
Yok. Bütün yerse adam sanar.
Yemez. Adam da değil.
Doğu da özledim ya. Oha! Oha! Ne oğlum o?
Bin abone gerçekten çok.
O ne lan?
Şunu bir
Kozmik'te de geçen gün vardı bu olay. Oğlum bu ne ya? Custom game mi bu? Yo, custom değil abi.
İşte gel.
Custom da olabilir, bilmiyorum.
İşte geliyor özel harekat.
Ha, custom mı?
yüz bin abone gerçekten çok
O anasını satayım, öyle bir şey mi var?
Yes be, bir tane malzeme aldım. Aferin sana.
Ses çıkaramıyorlar ya.
Malzeme aldım. Aferin sana.
<laughs> Ses çıkaramıyorlar üst komşudan dolayı.
O zaman normal ezmemize başlayalım hemen.
Bak bir şey diyeceğim sana. Kendine bu U C belirle. O U C'ye kadar çıkartmaya çalış. Challenge.
Sıfıra kadar.
Ya.
Oraya. Uaz yok da buggy koymuşlar ha.
Tava bana geri gelip çarparsa ne olur?
Öyle bir şey olmaz.
Abi sana tava çarpmış olur.
Sana tava çarpmış olur diye ki. Çok iyi.
Harbiden mi lan bu?
Ha.
Sana tava çarpmış olur.
Gülün ya.
Ne, ne esprisi yaptın Ferhat'cığım canım benim, söyle.
Abi, Ben bir işaret
İyi iyi, bizim P U B G kitlesi artık böyle Espriler üzerinde
Nasıl?
Burayı keselim.
ilerlemeye başladık. Güzel oldu bu.
Editör burayı kes.
Allah'a emanetsiniz. Bak gerçek adamlar geldi zaten. Abi sen misin lan?
Bana niye sıkıyorsun?
Ne bileyim.
İnsanlar seni yakında tanıyacak. iki yüz bin abone oluyorsun, yüzünü açacaksın. Burada arkadaşlar iki yüz bin abone olduğunda yüzünü açacak. iki yüz bin abone olduğunda yüzünü açacak. Garen Formen'in kanalını takip etmeyi unutmayın abi. Her neyse.
Takip ederler, etmezlerse video biter abi.
Çocuk sıkılmadı mı ya?
Ama-
Ah! Kanka başka yok herhalde adam.
Ama var ya resmen bu suikastır ya. Ha? Teşekkür ederim.
Kanka ortayı mı tutalım, başı mı tutalım?
Fesat, fesatlar kendi belli etti.
Tamam, vuracağız alacağız.
Rozhok tepesine bir bakalım.
Vuracağız alacağız o zaman. Ne yani? Loot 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 loot. Loot. Ee,
Loot mu yapsak biraz?
Sağlık eşya.
Okey okey.
Ağır silah modu daha duruyor değil mi? Bu bu olay oluyor. Biliyorsun yani bu olayın olduğunu. Bu olay olduğunu biliyorsun. Kubi teşekkür ederim bu arada. Bu arada on dört dakikalı çok güzelmiş ya video. Abone olalım ya bu kanala, izleriz. Helal. Durdu. İyi. Dur. Alt çifti. İyi. İyi. Dur. İyi iyi iyi. Bu bir de şey vardı. Yasin vardı. Yasin ne yaptı? Şimdi o da aynı yerlere koyacaktır kesin. Norvi kanalına biraz daha bakalım ya. Ben merak ettim bu kanal. Güzel de bu.